Hem tembellik biliyor. Erkan değişik ranzada boyamışız. <laughs> Beyazlar. İyi biraz espriyi iyidir. Daha ağır olmadan daha geç oldu.
Benim adım İpek Berra Bal, altı yaşındayım. Bu işten çok gurur duyuyorum. Babamı, annemi, Mustafa abi, babaannemi, ee, babamı, kardeşimi, kendimi çok gurur duyuyorum. Ee, bura, buraları tanıtacağım size.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Bu böcekler şimdi böyle bunlara yaprak veriyoruz. Bunlar büyüyor, koza yapıyor. Kozalarını topluyoruz, sert olanları. Sert olanları toplayıp satıyoruz. Gübrelerini çiçeklere, şey çiçeklere veriyoruz.
Elazığ'da ipek böceği yetiştiriciliği yapmaktayız. Bu yıl ikinci sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böceklerimiz kırk günlük serüvenin sonunda tekrardan hasat yapmıştır. E, kozamızı elde etmişizdir. Bu işin pazarı sıkıntısı yoktur kesinlikle. Böceklerimiz Koza Birliği tarafından teslim alınmaktadır bizden, üreticiden. Biz aile işletmesiyiz. Burada Eşim, annem, ben, yeğenim Mustafa, Zehra ablamla beraber çalışmaktayız. Emek veriyoruz. Memleket için, ülkemiz için bir fedakarlık yapmak istiyor vatandaş olarak. Gençlere ve yaşlılara özellikle tavsiyede bulunuyorum. Bu iş yapılabilir bir iş. Hanesinde ek, e, alternatif bir tarım yapmak istiyorlarsa bu işi değerlendirebilirler. Geçen seneki haberlerimizden sonra yaklaşık bu sene otuz kişiye yakın bir üretici sayısı oluşturmuştur. Tabii ki bilinçli ya da bilinçsiz üreticiler vardır. Ama bu bizim için sorun değildir. Memlekete bu işi kazandırmış bulunmaktayız, ben bulundurmuş durumdayız. Çünkü otuz üretici ilk seneden bence iyi bir rakam ve bu seneye ve diğer senelerde artış olacağına inanıyorum ben. Benim gibi üretici çoğalırsa memleketin lehine bir durum olur. Burada yakında belki devlet büyüklerimiz el atarlarsa bir fabrikası tarzında bir durum oluşabilir ve bu da istihdamı arttırır. Ben bu işi sekiz yıl önceden keşfetmiştim. Böyle, böyle bir üretimi yaptıktan sonra işin olurunu gördüm. Kar marjını ölçtüm, biçtim ve hesabıma uygun olduğu için kendime şiar edindim, yapıyorum. kırk günlük bir serüvendir bildiğiniz üzere. kırk gün sonra da ben hasatımı gerçekleştiriyorum. Ve bu geçen seneye rağmen bu sene biraz daha karımın daha yükseldiğini farkına vardım. Her geçen yılda artışımın olacağını düşünüyorum.
Yaşanan don olayları sizi etkiledi mi?
Evet, bizi şöyle etkiledi. Bizi bir ay geriye attı sadece. Ben normalde Nisan yirmi beşinde başlarken üretimi, bu sene Mayıs'ın yirmi beşinde üretime başladım. Bu da sıcakların gelmesiyle birazcık böceklerin rahatsız olmasına e, olanak sağladı. E, tabii ki Allah'a çok şükür böyle bir zayiatımız olmadı. Hasatımız devam ediyor. Yani dediğim gibi iki bin yirmi beş yılının hasatı şunlardır. E, beyaz altınlarımızı elimize aldık çok şükür. Diğer bütün üreticilerimize de başarılar diliyorum.
Burası bizim aile işletmemiz. Ben, kayınvalidem, eşim, yeğenim bu şekilde çalışıyoruz. Ee, şu an hasat dönemi ürünlerimizi topluyoruz. Ürünlerimizi daha sonra işlemek istiyoruz aslında burada ama işletmemizi büyütmemiz lazım. Biz getirebileceğimiz noktaya getirdik. Bu noktadan sonra devlet büyüklerimizin, il büyüklerimizin bize desteği lazım.